Milli takıma giden işte Brezilya'dan olsun, Portekiz'den olsun uzak yerlerden gelen bazı oyuncularımız 1-2 gün izinli. Ama yavaş yavaş toplanmaya başladık. İşte bugün Marafona ile Juan Fran katıldı. Ayın 4'ünde Davinson ve Babacar katılacak. Burdur kampına da ayın 6'sında da Siopis katılacak. Tabii yeni transferleri bekliyoruz. İç transferde anlaşmak istediğimiz bir oyuncu daha var. Onun da anlaşmasını bekliyoruz. Şöyle bu sezon biraz zor olacak Alanyaspor için. Nasıl zor olacak? Bu takımı 2-3 senedir, hatta 3-4 senedir taşıyan lokomotif oyunculardan sadece Efecan kalmış oldu aramızda. Büyük bir değişim yaşıyoruz. Zaten geçen sene de büyük bir değişim yaşamıştık. Şimdi bu sene de ciddi anlamda değişiklikler yaşıyoruz. Ha, bu bizim için bir problem gözükse de bence transfer ettiğimiz ve transfer etmek istediğimiz oyuncular, görüştüğümüz oyuncular, giden oyuncuların yerlerini doldurabilecek kalitede oyuncular. Öncelikle Alanyaspor taraftarının gönlü ferah olsun. Biz yine belirli oyunu, belirli şablonu gelen oyuncularla beraber oturtup yine rekabetçi, marka değerini yükselten bir Alanyaspor izletmek istiyoruz. Ama dediğimiz gibi biraz bu sezon sert geçecek diye düşünüyorum. Hem çıkan takımlar hem de ligde kalan takımların hedefleri bu sene ligi bana zor geçecek gibi gösteriyor. O yüzden her zamankinden daha fazla çalışıp, daha fazla konsantre olup, daha iyi oyunlar oynayıp, daha kolay maçlar, daha zor maç kaybedip bu ligde tekrar iddialı bir takım olacağız. Bunun sözünü verebiliriz tabii ki. Çünkü bu sezon gerçekten her takım için çok zor geçecek. Yine 4 tane takım düşüyor. Avrupa'ya giden takım sayısı belli. Biz bir hedefin içinde olacağız. Amacımız yukarıda olmak. Ama tabii ki de çok kolay olmayacak. Değişim büyük. Yani şimdi şöyle başlayalım önce. Alanyaspor'un hem oyun olarak hem de kulüp olarak gelen oyuncuları değerine değer katan bir görüntüsü var, bir yapısı var. Biz de bu oyunumuzun karşılığını aldığımızı düşünüyoruz pozitif anlamda. İşte bize uygun mentaliteye sahip Abdullah Hoca buradan Bakasetas'ı ciddi bir rakam verip Trabzonspor'a transfer etti. 34 yaşında Zavelas bizim için önemli bir oyuncuydu. Takım liderlerinden bir tanesiydi. Ama 34 yaşında tekrar milli takıma gitti. Oynadığı iyi oyun ve bizim oyunumuz sayesinde olduğunu düşünüyoruz. O bile bir bonservis getirip gitti. 400 bin euro bir bonservis getirip gitti. Serbest kalma bedelini. Şimdi de Salih'le Kolkır gitti. Hatırlarsınız ben devre arasında biz büyük takıma yetiştirme kulübü olmamalıyız. Bizim öyle bir misyonumuz yok dedik ama maalesef onun önüne geçemedik. Oyuncular sözleşmelerini uzatmadılar.
Ve bir tanesi Fenerbahçe'ye, bir tanesi de herhalde sanırım Beşiktaş'a gidiyor Salih. İyi oyuncular, bize çok büyük emekleri oldu. Onlara yeni takımlarında, yeni kulüplerinde başarılar diliyorum. Şöyle biz geriye düşüp en çok puan kazanan 2-3 takımdan bir tanesiyiz. Ligde ya birinci ya ikinci o pozisyonda olmamız gerekiyor. Biz gelişerek bunu devam ettirmeye çalıştık ama bütün futbol severler de anlayışla karşılayacaklardı ki bazı şeylerde biraz öndeki bitiricilikle, kaliteyle, bazı dokunuşlarla alakalı. Biz o bölgede sorunlar yaşadık. Şöyle sorunlar yaşadık. Babacar gerçekten bizim için üst düzey bir oyuncu. Bu ligin standartlarının üzerinde bir oyuncu bence. Ama 4 tane birer aylık uzak, birer ay arayla bizden uzak kaldı. Onun olmaması bizi çok etkiledi. Efecan bir periyot aramızda yoktu. Bir iki aylık bir dönem. Bunların bizi etkilediğini düşünüyoruz. Tabii ki de Bakasetas'ı da kaybettik. Bizim için bir challenge'tı bu aslında. Bakasetas'ı kaybettikten sonra aynı oyunu oynayabilecek miyiz? Oralara tutunabilecek miyiz diye. Baktığımızda bunu başardığımızı düşünüyoruz. Hem oyun olarak hem yerine koyduğumuz oyuncular olarak. Bu sene işte öndeki kaliteyi biraz daha artırabilirsek bu sıkıntıları çok fazla yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Biraz daha rakibi kendi sahasından çıkaracak planlar uygulamak istiyoruz. Biraz daha böyle toplu oynama seviyemiz %60'larda kalabilir. Yani %55, %60. Oyunun nereye gittiğine bağlı ya da rakibe bağlı. Biraz daha o seviyelere çekip toplu oynamayı biraz daha rakibi yuvasından çıkarmak istiyoruz. Dediğimiz gibi yani son 10 haftadır oynadığımız oyunu şu an Avrupa Şampiyonası'nda büyük takımların oynadığını görüyoruz. Büyük milli takımların oynadığını görüyoruz. Bu bizim ne kadar olayın içinde olduğumuzu, kendimizi ne kadar yenilediğimizi, update ettiğimizi, modern futbolu takip ettiğimizi gösteriyor. Ben ve ekibim bu doğrultuda çalışmaya devam ediyoruz. Oyuncular da kendileri gelip bize söylüyorlar. Yani bu oynanan oyunu gördükten sonra şimdi onlara bir sunum hazırlıyoruz. İnşallah kampta bütün oyuncular tamamlandıktan sonra göstereceğiz. Kulübümüzün scouting ekibi var. Başarılı bir menajerimiz var, sportif direktörümüz var, genel müdürümüz var. Onlar bize bir portföy sunuyorlar. Biz de o oyuncular içinden izleyip hep beraber karar veriyoruz.